Bugün neredeyiz Eda'cığım?
Bugün hep beraber Üsküp'teyiz. Üsküp'e hoş geldiniz.
Evet Eda'cığım, bu videomuzda Üsküp hakkında konuşacağız.
Aynen öyle. Her şeyi size tek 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 anlatacağız.
Harika.
<laughs>
O zaman başlayalım. Nasıl geldik Üsküp'e?
Şimdi biz Üsküp'e aslında Sofya'dan geldik. Sofya'dan otobüse bindik. Yani 5 saatlik bir otobüs yolculuğundan sonra direkt Üsküp'e gelmiş bulunduk. Ve giriş aslında oldukça kolay Türk vatandaşları için, değil mi?
Evet, vize gerekmiyor Türk vatandaşları için. O yüzden uçakla gelebilirler.
Aynen öyle.
Türkiye'den otobüsle gelebilirler mi?
Sanırım evet. Değil mi?
Hayır. <laughs> Cevap hayır, gelemezler.
Hayır mı? Nasıl hayır?
Nasıl gelecekler Üsküp'e otobüsle? Bulgaristan ve Yunanistan'ı geçmeleri gerekiyor.
Aa, olabilir.
Onlar için de vize gerekiyor. Dım dım dım. Eda'mız eğlendi burada.
Dım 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 dım. <laughs> Aynen.
Peki, arkadaki heykeli görüyorum. Arkadaki heykel kim?
Hı. Arkamdaki heykel arkadaşlar Büyük İskender. Biliyorsunuz ki Büyük İskender Makedonya topraklarında doğmuş ve buraya böyle kocaman bir imparatorluk inşa ettikten sonra ölümünün ardından direkt burası yıkılmış, dağılmış. Ama böyle önemli bir kişilik.
Harika ama burada teknik bir detaya girmek istiyorum ben.
Heh, gir bakalım.
Makedonya dedin.
Evet.
Aslında Kuzey Makedonya'da doğmuş şu an teknik olarak.
Evet. <laughs>
Neden peki Kuzey Makedonya'da doğmuş da Makedonya'da doğmamış?
Onun da sebebi şöyle, aslında Makedonya buradaki bir bölgenin ismiymiş arkadaşlar. Ve bu bölge yani bir kısmı Bulgaristan topraklarında, bir kısmı da Yunanistan topraklarında. Ve Makedonya'nın ülke olarak bu adı alması diğer ülkelerde bir tepkiyle karşılanıyor. O sebepten böyle ismini değiştirmesi için Makedonya'ya uzunca bir süre siyasi, artık politik bir şeyler yapıyorlar. <laughs> Ve o sebepten de Makedonya ismini Kuzey Makedonya olarak değiştirmek zorunda kalıyor. 2019 yılında.
Harika. Çok teşekkür ederiz Eda'cığım. Evet Eda'cığım, şimdi de o zaman biraz Üsküp'teki hava durumu hakkında konuşalım.
Olur, konuşalım.
Ne düşünüyorsun Üsküp'ün havası hakkında?
Vallahi Üsküp'ün havası bizi <laughs> deli etti. <laughs> Öldürdü, bitirdi yani. Nefes alamıyoruz. Şöyle gerçekten yani şu taraflara şöyle bakınca da gözünüzde görebiliyorsunuz. Ya duman altı gibi. Böyle kömür var. İnsanlar kömür yakıyor. Egzoz gazları çok fazla kokuyor ve gerçekten oksijen solumuyoruz burada.
Evet, buna ben de katılıyorum. Belli ki kömür ve egzoz gazlarından dolayı bayağı hava kirliliği var. Özellikle de bizim kaldığımız bölgede. Yani şehir merkezinde yürüyerek 20 dakika, 25 dakika hadi diyelim maksimum kalıyoruz.
Kesinlikle. Ve hatta yolda yürürken bazı insanlar maske falan da takıyordu. Onu da gördük yani. Demek ki gerçekten çok temiz bir havası yok maalesef.
Evet.
Evet Eda'cığım. Şimdi arkanda Halkbank yazısı görüyoruz. Yani inanılmaz iyi de gözükmüyor ama ne yapalım, elimizde olan bu.
Doğru. Evet.
Gözüküyormuş gibi artık <laughs> görmeyenler de <laughs> görmüş gibi yapsın. Halkbank'ın Makedonya'da Üsküp'te ne işi var?
Bu bizi ya buraya geldiğimizde çok şaşırttı. Ben burada böyle bir şey olduğunu bilmiyordum gelmeden önce. Ama burada gerçekten bir sürü Türk yatırımcı buraya gelip işlerini büyütüyor ve buradaki muhtemelen vergi düşüklüğünden faydalanıyorlar. Gördüğünüz üzere evet burada Halkbank var. Her yerde böyle şubeleri var. Hatta buradaki Üsküp Havaalanı'nı ve Ohrid galiba havaalanını, Ohrid mi? Ohrid Havaalanı'nı.
Evet doğru. Evet doğru.
<laughs> Ohrid Havaalanı ve Üsküp Havaalanı'nı Türk bir şirket işletiyormuş arkadaşlar.
Olabilir.
Yani bu şekilde gerçekten çok fazla Türk yatırımcı var. Emlakçılar da burada çok fazlaymış. Böyle yatırım yapan müteahhitler.
Ben de şöyle ekleyeyim, gerçekten benim gözlemim de fazlaydı. Zaten aslında bu iyi ilişkiler hani vizeden bile belli oluyor. Vize istememeleri, ondan sonra işte bu bina tarzlarıdır.
Evet.
Gerçekten yani devletler arasındaki ilişkiler iyi, oradan da insanlara yansıyor ve insanlar da bayağı yatırım yapıyorlar sağa sola. Halk Bankası da buraya girmiş. Ben de şöyle bir yorum ekleyeyim. Dün bir restorana gittik. Orada da mesela post makinesi Halkbank tarafından verilmiş ya da yapılmış. Halkbank'ın logosu vardı.
Değil mi? Evet, evet.
Yani yaygın bir şey herhalde demek ki Halkbank kullanımı burada.
Evet. Ben de şöyle bir şey ekleyeyim o zaman. Bizim kaldığımız şu anki evde, Airbnb'de Beko bulaşık, yok bulaşık değil, buzdolabı ve klima var.
Klima.
Yani Beko Türkiye'den getirmişler veya burada satılıyor, bilmiyorum.
Evet. Bence karşılıklı win-win ya bu. Sonuçta mesela Halkbank geliyor buraya. Türkiye'deki know-how'ı getiriyor buraya. İşte uygulamasıdır. Ondan sonra ne bileyim bankacılık sektöründeki yaptıklarıdır. Türkiye'de denedikleridir. Buraya getiriyorlar. Burada da aynılarını yapıyorlar. Ve buradan da para kazanıyorlar sonuçta. Buradaki insanlar bir şekilde Halkbank'a para kazandırıyor kullandıkça.
Aynen. Aynen.
Aynı şekilde ülke için de iyi. Hem Halkbank için iyi hem ülke için işte ünlü bir banka gelmiş.
Evet, evet.
Buraya bir şube açmış. Türkiye'deki know-how'ı buraya getirmiş. Bilgiyi buraya getirmiş. Bence karşılıklı güzel bir win-win, kazan kazan durum yani.
Bence de katılıyorum.
Evet Eda'cığım, arkandaki yeşil direkler nedir?
Şimdi arkadaşlar burada böyle bir kaldırımdayız. Normalde insanların yürüdüğü, böyle bisikletlilerin geçtiği bir kaldırım. Arkada gördüğünüz yeşilliklerin olmasının sebebi, yani oradaki o yeşilli şeyler, engeller olmasa araçlar buraya girer, park eder diye öyle bir şey yapmışlar belli ki. Çünkü gerçekten burada baktığınızda bütün kaldırımların üstü araç dolu. Çünkü herhalde park edebilecekleri başka bir altyapı, başka bir şey sağlanmadığı için onlar da oraya park ediyor. Ama yani böyle <laughs> buranın standartlarında böyle bir olay var.
Peki benim bir sorum var sana.
Sor bakalım.
Araçlar hızlı mı gidiyor, yavaş mı gidiyor yolda, şehir içerisinde?
Çok hızlı gidiyorlar. Ya öyle böyle hızlı değil. Gerçekten yanımızdan şöyle bum diye geçiyorlar ve hani biz normal bir kaldırımda yürüyoruz. Şehir içerisinde çocuk olabilir değil mi? Veya ben bir şey olabilir, yola bir şeyim düşebilir, yoldan bir şey almam gerekebilir falan filan. Kendimi Huzursuz hissediyor yani yanından o kadar hızlı bir araç geçince.
Evet Eda'cığım, şehirde bir sürü heykel var gibi sanki. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Şehir oldukça fazla heykele ev sahipliği yapıyor gerçekten. Yani gördüğünüz gibi adım başı heykel var.
Gerçekten adım başı heykel var. Şimdi zaten frame'de bile iki tane heykel gözüküyor. Sağda bir tane var, solda bir tane var. Şöyle kamerayı çevirdikçe gene frame'e 3-4 tane heykel girdi.
Aynen.
Gayet sanata doygun, düşkün bir şehir gibi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında Eda'cığım?
Yani sanırsam tarihte tabii ki yine Yunanistan'a yakın olduğu için ve yani Roma İmparatorluğu'nun altında <laughs> olduğunu düşünüyorum. Şu an biraz atıyorum galiba ama. Neyse, sonuç itibariyle bunlardan etkilenmiştir. Ve o yüzden tabii ki burada da bir sürü heykel var. Ama bence daha önemlisi arkamızda kocaman bir Osmanlı'dan kalma köprümüz var.
Evet. Neden Osmanlı'dan kalma?
Çünkü tabii ki arkadaşlar bildiğiniz üzere Osmanlılar burayı 500 yıl kadar yönetti ve bu kısma geçtiğimizde şehrin o kısmında daha çok Türklerden kalma eserleri şimdi göreceğiz, hep beraber keşfedeceğiz.
Peki Osmanlı zamanında bu köprü ne için kullanılıyordu?
Bağlamak için iki kısmı <laughs>
<laughs> Tamam, bağlayınca ne oluyor?
işte insanlar geçip böyle kolay kolay yürüyor, geçiyor karşıya.
Ama yüzer de geçer yani. Hani köprüye ne ihtiyaç var?
Nasıl yani?
Ya zaten daracık, daracık nehir.
Islanıp geçsin.
Atar kendini şak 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 hop karşıda.
Sonra ayakları ıslak.
Tamam, bir şey olmaz, ne olacak?
Tamam, başka bir sebebi mi varmış?
Ya da gemiyle geçer yani, şak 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 gemiye atlar geçer. Neden köprü yapmışlar?
Aşkım çünkü hepsinin farklı bir kullanım amacı var. Eğer yürüyerek geçeceksek bir köprüye ihtiyacımız var, değil mi? Herkesin gemisi yok veya herkes ayaklarını ıslatmak istemiyor olabilir mesela. <laughs> Ne diyorsun?
Peki siz tatmin olduysanız ben size bırakıyorum bu cevabı. Neredeyiz Eda'cığım?
Şimdi arkadaşlar biz buradaki kapalı çarşıyı geziyoruz. Artık adı kapalı çarşı mı bilmiyorum ama o kadar <laughs> üstü açık, evet.
Vallahi açık gibi üstü.
Ama o kadar böyle Türkiye'deki çarşılara benziyor ki. Yani böyle yerleri, dükkanları, işte kuyumcular var. Böyle Türk çanak çömlekleri falan satıyorlar. Ve hatta şu an arkamızda da korunmuş Murat Paşa Camisi'ni görebiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle burada böyle bir mekan var ve gerçekten sokakta o kadar çok Türkçe konuşuluyor ki gerçekten kendimi Türkiye'de zannettim. Güzel bir yer yani. İlginç. Böyle bir şey beklemiyordum.
Neredeyiz Eda'cığım?
Şimdi biz buradaki pazartesi pazarına geldik arkadaşlar. Böyle ufacık bir yerden girdik ve sonra böyle bir baktım kocamanlaşıyor yani. Bayağı büyük bir yermiş. Çok güzel. Her şey var. Ne ararsanız var.
Evet, burada insanlar belli ki evde işte ihtiyaçlarını meyve, sebze, ondan sonra kıyafet, ondan sonra ne bileyim zeytin tarzında eve ne artık ihtiyaçları varsa onları aldıkları bir yer burası sanırım.
Evet. Aynen ve hatta ve hatta içeride berber de vardı öbür tarafında. Ama kapalı yani hijyeniktir herhalde. Yemeklere geçmiyordur diye düşünüyorum.
Harika o zaman. Ben de duyduğuma göre burada dünyanın en fresh, en böyle taze, en güzel meyve sebze buradaymış.
Öyle miymiş?
İnsanlar yurt dışından artık hani tüm Makedonya'dan, yurt dışından, Türkiye'den falan buraya gelip meyve sebze alıp işte uçakla geri Gidiyorlarmış. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Vallahi öyleyse helal olsun yani, o kadar eziyete katlanıyorlarsa gerçekten helal olsun. Ama gerçekten güzel duruyor. Yani sebzeler, meyveler oldukça taze, lezzetli duruyorlar.
O zaman bay bay.
Ama en önemli şeyi söylemedim.
Neyi söylemedim?
Biz şimdi burada baklava almaya girdik arkadaşlar.
Evet.
Ve bizi direkt Türkçeyle açtılar. Değil mi?
Ya belli zaten bu Üsküp'teki bu kesim, bu bölge daha çok Türk ağırlıklı, yoğunluklu bir bölge.
Hı.
Büyük ihtimalle bu arada oturma izni falan da almak çok zor değildir. Hani belki kolay bir şekilde veriyorlar.
Olabilir.
Nasıl alınıyor bilmiyorum. Biraz araştırmak lazım da. Belki buraya yatırım falan yaparsan, ne bileyim dükkan alırsan, bir iş açarsan falan.
Aynen. Aynen.
Mesela bu dükkan alman, iş açman da çok pahalı bir şey olacağını zannetmiyorum burada. O yüzden oturum izni almak da belki kolaydır yani burada oturmak için.
Bence de. Bana da öyle gibi geliyor açıkçası.
Evet.
Ama yine de ben de direkt Türkçeyle açmalarını beklemiyordum yani.
Tipten ele veriyor sanırım ya. Ne diyorsun?
O da olabilir tabii.
Evet Eda'cığım. Neredeyiz şu an?
Şimdi biz burada Destan diye bir restorana geldik. Reklam oluyor mu? Oluyor galiba. Ama bence de bir şey olmaz.
Bir şey olmaz ya, devam.
Ve arkadaşlar burada gerçekten Osmanlı'nın etkilerini görüyorsunuz. Şu an şöyle bir fasulye söyledim.
O zaman büyük fasulye reveal'ını yapalım mı? Hazırsanız buraya şey koyarsın.
Yapalım. Hadi bakalım.
Drum roll koyarsın buraya.
Olur. Böyle tatlış bir fasulye var. Ondan sonra şuradaki ajvar denen bir sos, sosumsu bir şey var. Ve hemen arkasında da böyle bir kebap çeta dedikleri, işte köfte aslında, kebap. Böyle bir şey geldi ve bu da kaymak. Ya direkt isimleri bu şekilde yani. Biz de böyle bunları söyledik ve şimdi afiyetle yiyeceğiz.
Peki burada kaç köfte var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 9.10 gibi.
Galiba 10. <laughs> Evet.
Bunu yiyip mi getirdiler? Nasıl oldu?
Onu sen kamera arkasında üfletmişsin.
<laughs> O zaman fiyatlardan da bahsedelim birazcık Eda'cığım.
<laughs> Olur, bahsedelim.
Ne kadar? Söyle.
Ne kadar?
Ne kadar ben de bilmiyorum bu arada.
Nasıl bilmiyorsun?
Unuttum yani.
Bilmiyor musun? Ben de bilmiyorum.
Şu köfte dur ben hatırladım şu an.
Heh.
Köfte şu 10 köfte 320 para.
Yani o ne kadar ediyor?
Yani 5 euro falan diyor. 5 euro.
İyi bayağı.
Sonra bu aydar ve kaymak yüzer yüzer sanırım. Senin kuru fasulyen de 120. Yani 1 euro da 60 para buranın 60 parası. Öyle 60'a böleceksiniz yani.
Evet. O zaman fasulye 2 euro mesela. Bunlar da sanki 1,5 1,5 gibi bir fiyatı var değil mi?
Evet.
O zaman yorumu ben size bırakıyorum arkadaşlar. Pahalı mı değil mi Türkiye'ye göre?
Peki buraya gelirsek bunları yiyelim mi? Kuru fasulyesi mi ünlü Üsküp'ün?
Valla kuru fasulyesi ben duymadım ünlü mü değil mi diye ama ajvar ve tabii ki kebap çeta bayağı ünlü. Yani buraya gelince böyle bunları deneyebilirsiniz burada.
O zaman afiyet olsun. Evet, neredeyiz Eda'cığım?
Şimdi arkadaşlar arkada Rahibe annemizin Teresa'nın evi var. Biz de içini gittik, gezdik, gördük. Ya iki katlı bir ev. Çok fazla bir şey yok. Böyle bir yatağı var. İşte orada böyle yaptığı aktivitelerin resimleri, fotoğrafları falan var. Ama gerçekten aslında çok böyle influential bir kişilik kendisi zamanında. Çok ilginç bir hayatı var. Şöyle birazcık anlatayım istersen.
Benim bir sorum var ondan önce.
Sor bakalım.
Bu annenin diğer annelerden farkı ne?
Şimdi bu anne şöyle ki Bütün fakirlerin annesi. Yani <laughs> 12 yaşında sanırsam kendisine böyle Allah'tan ilahi bir çağrı geliyor. İşte Tanrı'dan diyor ki
Nasıl geliyor? Sabah kalkıyor bir anda şey mi oluyor?
<laughs> vallahi
Bugün fakirlere yardım etmeliyim mi oluyor? Nasıl oluyor tam?
galiba öyle oluyor. O kadar bilmiyorum. Hiç açıklamıyor yani. Direkt böyle diyor. Bir çağrı almış ve sonrasında Hindistan'a gidiyor. Taşınıyor.
Çağrı'nın dili ne? Makedonyaca mı yoksa İngilizce mi?
Aşkım Makedoncadır, Makedonyacadır herhalde diye tahmin ediyorum.
Tamam, sağ ol.
Neyse arkadaşlar, öyle kendisi böyle bir çağrı aldıktan sonra Hindistan'a gidiyor, yerleşiyor. Orada bir misyoner hareketi oluşturuyor ve oradaki en fakir çocuklara, insanlara, ailelere yardım ediyor yani. Misyonerlik görevini yerine getiriyor. Ama daha da ilginci bence şu, gerçekten dünyaca çok ünlü. Hatta 1979'da Nobel Barış Ödülü alıyor kendisi. Sonrasında hangi yıl bilmiyorum ama 2. Elizabeth'ten başka bir ödül daha alıyor. Böyle farklı farklı bir sürü ödüller almış bir kişilik ve vefatından sonra Roma'da böyle kocaman bir o Vatikan'ın önünde bir şey düzenleniyor artık onun ruhuna, anısına ve o kadar kalabalık yani tıklım tıklım dolmuş ve orada zaten böyle fotoğraflarını falan çekmişler duvarlarda, onları görüyorsunuz. Yani bence bu tabii ne kadar önemli olduğunu açıklıyor.
Harika, sağ ol Eda'cığım. Evet, şimdi insanlar bizi Wall Street'te zannedecekler ya da bizi Kadıköy'de zannedecekler ama orada değiliz. Neredeyiz Eda'cığım?
Üsküp'teyiz arkadaşlar.
Üsküp'teyiz arkadaşlar.
Peki neden bizi öyle zannedecekler?
Arkandaki objeden dolayı anlat bakalım Eda'cığım, dinliyoruz.
Evet arkadaşlar, benim de bilgim bu kadar. <laughs> Gördüğünüz üzere arkada böyle bir şey var. Ekin dediğine göre sanırım Wall Street'te ve Kadıköy'de varmış kendisi ayrıca.
Boğa heykeli aşkım, boğa heykeli.
Boğa heykeli.
Kadıköy'ün boğa heykeli ünlü bilirsin.
Öyle mi?
Wall Street'te de boğa heykeliyle ünlü bilirsin.
Vallahi bilmiyordum. <laughs> Sağlam artık biliyorum.
Hatta Kadıköy'deki boğa heykelinin bir hikayesi var. Fransa'ya gitmiş mi, gelmiş mi, bir restorasyona mı girmiş mi, girmemiş mi falan.
Hadi ya.
Ben de bir yerlerden duymuştum da %100 hatırlamıyorum. Wall Street'teki zaten Wall Street'teki yani. Ona çok fazla anlatmaya gerek yok. Peki bu neden burada Eda'cığım? Anlat bakalım.
Buraya koydukları için burada yani.
Neredeyiz Eda'cığım?
<laughs> Şimdi biz buradaki tren istasyonuna geldik.
Tren istasyonu mu?
Evet, tren istasyonu.
Otobüs istasyonundayız arkadaşlar.
Ay pardon, evet ya, otobüs istasyonu. <laughs> Neyse ya ikisi normalde yan yana olur ya. Ama neyse burada değil. O yüzden burası aynen otobüs istasyonu.
Peki bu otobüs istasyonunun dünyadaki diğer otobüs istasyonlarından farkı ne?
Temizlik konusunda bir numara kendisi arkadaşlar.
Eda'cığım düzgün cevap versene.
Heh.
Dünyada Matka'ya gidebileceğiniz tek otobüs durağı burası.
Doğru. O zaman cevabı hemen şimdi düzeltiyorum.
İstanbul'dan Matka'ya otobüs yok. Edirne'den yok.
Doğru.
Tekirdağ'dan yok.
Doğru.
Sofya'dan yok.
Doğru.
Matka'ya otobüs bulabileceğiniz tek otobüs durağı dünyada bir tane. O da Sofya'da. Ay Sofya diyorum, Üsküp'te. <laughs> Üsküp'te.
Üsküp'teyiz arkadaşlar. Şu an Üsküp'ten Matka'ya doğru yola çıkacağız ve otobüsümüzü bekliyoruz.
Tamam, o zaman şimdi otobüs durağı hakkında konuşalım birazcık.
Alır.
Evet, otobüs durağı çok temiz değil. Şöyle gösterelim.
Maalesef.
Yalandan kirli. Biraz da kötü kokuyor. Çiş kokuyor yani. Bayağı buraya sanırım evsizler gelip Atıklarını atıyorlar.
Diyorlar.
<laughs> Hani vücudunda biriken atıkları atıyorlar herhalde. Boşaltım sistemlerini burada çalıştırıyorlar herhalde. Sonra gidiyorlar nereye gideceklerse.
Evet.
Şimdi biz de otobüs bekliyoruz Matka'ya. O zaman ilk soruyla başlayalım.
Başlayalım.
Matka nedir?
Matka burada böyle çok güzel bir göl arkadaşlar. Otobüsler gelip gidiyor. Hatta böyle online sitelerden turlar falan düzenleniyor. Ama biz size yerel gibi gezmeyi gösterdiğimiz için buradaki yerel otobüsleri kullanacağız. Hem çok daha hesaplı hem de bence çok daha mantıklı. Çünkü kendiniz karar veriyorsunuz ne yapacağınıza. Başkasının peşine takılıp bir şey yapmıyorsunuz. Yani ben bunu sevdiğim için bana mantıklı geliyor.
Evet. Biletler 50 para. O da yaklaşık 90 euro falan ediyor. 90 cent euro ediyor yani. Bayağı uygun aslında.
90 cent aynen.
O zaman şimdi diğer soruya Eda'cığım.
Hadi bakalım.
Matka'da ne yapılırız? Ne yapılır?
Matka'da normalde insanlar doğa yürüyüşü yapabiliyorlar. Sanırım birkaç böyle sandalla gölde geziyorlar.
Evet, kayak falan da kiralayabiliyorsunuz Matka'da. Özellikle yazın geliyorsunuz. Şimdi biz Aralık'ta burada geldik. Aralık'ın sonu hatta 31 Aralık. Ama bu arada gene sıcak bence. Yani fena değil hava sıcaklığı.
Evet.
Ama tabii büyük ihtimalle kayak kiralayıp işte orada bu kano mano falan kiralayıp büyük ihtimalle bir şeyler yapamayız.
Evet.
Gemi turları oluyormuş. Gemi turları 500 para.
Öyle mi?
O da yaklaşık işte ne kadar ediyor?
5 euro, 10 euro.
10 euro falan ediyor sanırım aynen. 10 euroya Matka Gölü'nde gemi turu yapabiliyorsunuz.
Fena değil.
Peki Matka Gölü doğal mı yapay bir göl mü?
Doğal.
Yanlış cevap. Yapay bir göl.
Nasıl ya?
Matka Gölü bir barajla oluşmuş bir göl.
Nasıl ya? Gerçekten.
Evet.
Aa.
Yanında da böyle güzel bir patika var. Yürüyebiliyorsunuz. Dağ var. Dağa çıkabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Öyle. Taksiyle de gidebiliyorsunuz ama taksi tabii bilmiyorum. Otobüsle rahat bir şekilde gidiliyor. Peki otobüse ne zaman binelim Eda'cığım?
Aynen. Otobüse arkadaşlar hemen şu girişte böyle bir gişe gibi bir yer var. Onun üstünde yazıyor Matka'ya giden otobüsler. Bizimki saat 12'yi 10 geçe.
Peki elini şöyle aç bakalım bir. Yukarı doğru tut. Heh, öyle tut. Tam elinin o noktasına Eda şu an bir fotoğraf koydu. O fotoğrafta da tarihler var arkadaşlar. Oraya durdurup videoya bakabilirsiniz.
<laughs> Tamam, olur burada hepsi. Ve ama şöyle bir şey de var tabii, değişirse bu planları, schedule'ları falan biz sorumlu değiliz diye disclaimer verdim.
Evet, 31 Aralık 2024 tarihinde geçerli olan tarih bu.
Evet.
Harika. O zaman orada görüşürüz Eda'cığım. Neredeyiz Eda'cığım?
Ve arkadaşlar kaç saat sonra bilmiyorum.
1,5.
Matka 1,5 mu? Normalde 40 dakikalık yol yani. Birazcık <laughs> kötü bir otobüs yolculuğundan sonra şu an Matka Kanyonu'na vardık. Böyle çok güzel. Gerçekten ya şu kısmını görüyorsunuz. Kocaman kocaman böyle dağ, taş ve böyle insanlar burada gemiyle işte turlar falan yapıyorlar. Oldukça güzel. Hava burada çok daha serin. Buraya gelince böyle birazcık sıkı sıkı giyinin o yüzden.
Evet. Sofya diyorum hala. Üsküp 7 derece falan da burası herhalde sıfıra yaklaşmıştır.
Aynen öyle. Ama yani gerçekten güzel. Havası güzel. İnsanlar sigara içmediği ve egzozunun olmadığı sürece havası güzel. Bunların altını çiziyorum. Onun haricinde güzel ama burası. Yazın daha güzel Güzeldir.
Büyük ihtimalle. Yazın yüzebilir miyiz şurada?
Zannetmiyorum ya. Burada baraj burası değil mi?
Ne var? Türkiye'de yüzüyor insanlar.
Yüzülüyor mu? Tam da yasal değil yani. <laughs>
Öyle şeyler bilmiyorum. Belki yasal, belki yasal değil. Yani anayasada şey mi yazıyor? Barajda yüzemezsiniz nokta mı yazıyor yani, öyle bir cümle var.
Anayasada yazmasına gerek yok ki. Bir yerde böyle bir tabela koyarlar. Yüzmek yasaktır yazarlar. Tamam, olmuştur.
Ama ya tabelayı random bir insan koyduysa?
Tamam, olabilir. Ben de gelip buraya koyabilirim. <laughs> Koyamam.
E tamam, o zaman yasal mı olmuş olmuyor mu?
Oluyor. Yasal işte. <laughs> Nasıl yapıyorlar ki insanlar başka?
Neredeyiz Eda'cığım?
Şimdi arkadaşlar Matka Kanyonu'nda yürümeye devam ediyoruz. Ve yani yolun sonu bilmiyorum ne kadar sürüyor. Şu şekilde şöyle kıvrıla kıvrıla bu dağların taşların arasından yürüyorsunuz. Gerçekten çok güzel hike yapmak için güzel bir yer.
Evet. Sanki böyle sabahtan gelinir. Çok hike meraklısıysan.
Değil mi?
Yolda yürünür. En sonu görülür. Sonra geri gelinir.
Tüm gün yani burada bence rahat harcanabilir.
Şöyle göstereyim yolu. Şöyle buradan aşağı gidiyor. Tekrar kıvrılıyor şöyle.
Şu karşıda da böyle bir oluk var. Artık orası mağara mı bilmiyorum ama burada böyle bir mağara da var. Kayakla veya işte gemiyle beraber böyle öyle turlar da var, gidebiliyorsunuz. Biz tabii şu an onu yapmıyoruz ama öyle bir şey de yapmak isterseniz aklınızda bulunsun.
O zaman tavsiyemiz şu mu? Erken gelin. Otobüsler zaten elini bir daha aç Eda'cığım. Yani şurada tam şeyi var. <laughs> Neyi var? Schedule.
Aynen, schedule şuraya yapıştırdım. Bu saatlerde bilginiz olsun, gelebilirsiniz.
Erken gelsinler. Tüm gün yürüyün, koşun.
Erken gelmek daha mantıklı. Evet, katılıyorum.
Akşam da dönersiniz. İyi. Hadi o zaman dönelim biz de.
Evet, dönelim.
Peki nasıl döneceğiz Eda'cığım? Seçenekler neler?
Şimdi biz burada otobüsümüzü bekliyoruz. Otobüsle geldiğimiz gibi yine otobüsle döneceğiz. Ve bir saat sürüyor yaklaşık.
Harika. Bugünü iki kelimeyle özetleyecek olursan ne olurdu?
Beklenmedik güzellik.
Evet, katılıyorum. Bu arada otobüsler hiçbir zaman zamanında gelmiyor. Şu an kamera arkasında yaklaşık bir 10 kişi 15 kişi bekliyor otobüsün gelmesini.
Aynen öyle. Ve bu da birazcık...
Biz de boş durmayalım, size video çekelim dedik.
Evet, biz burada da çalışıyoruz.
Öyle.
Her yerde çalıştığımız gibi. Otellerde, kafelerde, yollarda. Devam.
Evet, o yüzden bir beğeniyi, takibi, ondan sonra arkadaşlarınızla paylaşmayı, PayPal linkini koyar Eda'cığım şimdi.
<laughs>
PayPal'dan bir şeyler atmayı arkadaşlar.
Aynen.
Unutmayın.
Bana bir kahve alın linki aşağıda. <laughs>
Güzel. O zaman bir sonraki videolarda görüşür müyüz Eda'cığım?
Öyle, o zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.